Hoş geldin Melikeciğim.
Hoş buldum.
80'ler.
Evet.
Evet, neredeyiz 80'lerde?
Neredeyiz?
Nerelerde salına salına yürüyorsun böyle?
Neredeyim? Nişanlımın çiftliğinde. Yemeğe davetliyim. Süslendim böyle. Gidiyorum.
Hadi bakalım gel. Evet Meral'cığım.
Yani baktığım zaman hafta içine göre daha şık görünüyorsun. Bu kesin.
Teşekkür ederim.
Lakin şöyle bir durum söz konusu. Hani Bahar'ı
Bak işte iyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi
Laf
iyi bir şey söylüyorum.
söylüyorsun?
sokuyor arada.
Sana ya gerçekten niyetinin ne olduğunu çözemiyoruz Meral'cığım. Ya 80'ler rüküşün rüküşü derler ya, bizde öyledir yani.
Ama
Hani <laughs> hafta içinden bile iyi deyince de artık ne kadar gömebilirsin ya da gerçek mi söylüyorsun?
Melike de 2016'nın şıkı. <laughs> 80'leri Melike uyarlayınca. Ama şöyle bir durum söz konusu. Hani az önce Bahar'a özenmemişsin diye tepki gösterdim ya, aynı şey senin için de geçerli. Buna benzer bir şey önceki yarışmacılarda kullanılmıştı. Sen de direkt otomatik olarak sanırım aynısını alıp gelmişsin.
Onunla hiçbir şekilde...
Kendinizi bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Evet, bundan bahsediyorum zaten. Bu podyumda daha önce kullanılmış bir kıyafet.
Evet.
Yani birebir aynı şekilde kullanılmış.
Aynısını, her şeyini aynı almış gelmişsin buraya. O yüzden evet.
Eksik yok. Yani işte anladınız mı? Bir yere gidiyorsunuz, kostüm alıyorsunuz, geliyorsunuz. O yüzden emek tartışması yapacağınız bir performans yok şu anda hiçbirinizde. Birbirinizi kırmayın. Şimdi yorumla devam et. Varsa Melikeciğim söyleyeceğim bir şey.
Ha, evet. Ben hiçbir şekilde daha önceki yarışmacının kullandığını gerçekten bilmiyordum. Hatta 80'lerde ben diskoya gidecektim. Tayt alacaktım. Böyle iki renkli vardı. Gizem Güler kullandığı için onu almamıştım. Takılarımı kendim aldım. Saçım, bandajım kendimin.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Çantam benim.
Bunu bize anlaşmalı yerlerden almadın mı buraya gelen? Evet, kiraladın değil mi?
Kiraladım, evet. Evet, kiraladım.
Oradaki insanlar da daha önceden kullanıldığını muhtemelen sana söylemişlerdir.
Hayır, bana söylemediler. Bana daha önce ben sordum, hayır bu şey hiçbir şekilde kullanılmadı
Sordun mu?
Nasıl kullanılmadı dediler.
dediler. Ben
Bence şu an sen o insanların hakkını yiyorsundur.
yo, hakkını yemiyorum. Onların da konuşturabilirim.
Direkt aynısını giyinip buraya gelmişsin. Bence senin hani Bahar'ı geçiyorum hatta seni gördükten sonra Bahar'dan özür dileyebilirim. Hiçbir şekilde böyle buraya gelme hakkın yok yani. Hiçbir şekilde yok.
Sonuçta dönem yapıyoruz.
Dönem yapıyoruz da birebir aynısını yapmışsın arkadaşım sen.
Ve de 6. sezonda yapıyoruz ama bu dönemi. Yani 6 sezon geçmiş.
Aynısını yapmışsın.
Sizin artık o oralardan kurtulup kendinize göre şuralara bakıp kıyafetleri diktiriyor olmanız ve hiç görülmemiş bir şeylerle geliyor olmanız lazım.
Benim gerçekten
Aynısın.
Tuğba.
Ben üstümdeki kıyafetleri hepsini diktirdim. Ayakkabımı da kendim yaptım bu arada. Üstümdeki ceket de öyle, her şeyim öyle.
Yani şimdi ben Melike seni bilmiyordum. Çok beğenmiştim normalde. Ama zaten onun kararını jüri vereceği için hani ben burada boş konuşmuş olurum.
Üstelik çok da yüksek puanlar almıştı Gizem. Tam 80'ler diye.
Ya onu izlemedim, görmedim. Ben şu an sadece güzel görüyorum ama işte giyilmesi keşke işte ben mesela o yüzden gitmedim kostümcüye. Gidip ben de alabilirdim. 5 dakikamı alırdı. Ben saatlerce başında bekledim.
Ya bu saatten sonra artık oralardan almak risk.
Aynen çünkü o giyilmiş yani ben de bilmiyordum. Ben de alabilirdim.
Bir de böyle bakınca Gizem'i de andırıyorsun. Sanırım beğeniyorsun Gizem'i.
Gizem mi giydi bunu?
Gizem giydi demedim. Gizem'in giydiği kıyafet vardı. Onu giydiği için giymedim ama bunu başka bir yarışmacının giydiğinden haberim yoktu.
Evet, Zeynep.
Hı hı, hazırım.
Hazır mısın? Geçebilirsin.
Melikeciğim.
Efendim.
Evet. Kıyafetin, takıların, kemerlerin, çizmelerin, çizmelerin topuklarına kadar 80'ler. Saçların. Ama ben kendi bilgime göre konuşuyorum. 80 yılında eğer siyahla kahverengiyi birleştirseydin olay olurdu. Son yıllarda bizler siyahla kahverengiyi veya lacivertle siyahı birbirine kullanmaya başladık. 80 yılında bir de çok renkli. Görüyorsun ekranda geçiyor gidiyor. Tamamen renk üstüneydi. Model o ama biraz bu
Hı hı.
puanı kıracağım. Renk için kıracağım. Yoksa onların dediği için değil. Renk için kıracağım. Çünkü siyahla kahverengiyi bana göre birleştirmen mümkün değil 80 yılında.
Tamam.
Şimdiki yılda birleştirebilirsin.
Tamam.
Bir de kemerinle ayakkabın, hadi onu da söyleyeyim, çizmen tutmuyor. Aynı renk olması gerekir.
Teşekkürler.
Yok. 80'lerde ton ton sür tonlar başladı.
Bu arada Uğurkan, bu arada ekrana geldi.
70, 70'ler.
Buyurun.
Eski yarışmacının giydiği.
Tuğba değil mi?
Tuğçe.
Tuğçe pardon. Başka kemer vardı.
Çizme aynı, tulum aynı.
Kemer başka.
Kemer başka, çanta başka.
Takılırım.
Ya
Hiç haberim yok.
Evet. Ton sür ton o tamam ama kahverengiyi kabul etmiyorum. Onun için 7 veriyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nurella.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de şuraya baktım. Hangi sezon bu? All Star mı?
All Star olsa. Yok, ilk sezon, birinci sezon.
İlk sezon.
Birinci sezon.
Evet, saçların daha kabarık olması gerekiyordu.
Söndü.
En söndü mü?
Söndü.
Ne tatlı olmuş yüzün ya.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Evet, üstündeki daha önce de burada. Demek ki üçüncü Giyen sensin aynı kostümü. Eğer kostümcü söylememişse hata onun, ama eğer
Söylemedi. Ben hatta sordum. Gizem'in giydiği şey vardı. Renkli tayt vardı. Onu giyecektim. Giyildi dediler. Bunu giyilmedi dediler. Anlamadım.
yine şeysin, yine bak ağzınla söylüyorsun, Gizem'in giydiği taytı sormuşsun.
Sordum giyildi mi dedim. Onlar giyildi dedi ama bunu sorduğum zaman giyilmedi dediler.
Sen niye yarışmacıların giydiğine bakıyorsun? Sen kendin yarat, gir internette, bütün fotoğraflar dökülüyor önüne. Sen buradaki yarışmacıların giydiğine bakma. Ya onların birebir aynısını giyersen olmaz zaten ve ben puan kırıyorum şimdi senden.
Tamam.
Oysa ki tam olmuştun 80'ler. Çizmenle, kemerinle, saçınla, aksesuarınla tam 80'lerin rüküşlüğüsün. 6.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra dikkat edin.
Tamam.
Ben güzel şeyler söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi birincisi bence şuradan daha güzel yakıştı üzerine.
Sağ ol.
Yani doğru kişi taşıyor. Eğer bir ayrım yapmam gerekiyorsa. Ve ikincisi zaten 89 yılında kız arkadaşımla beraber biraz çok geri senelere gideceğim ama aynı iş böyle tulumlar giyiyordu. Biz işte eğlenceye çıkıyorduk. Yani o yıllara da çok uygun. Yani ben çok hoş buldum, çok güzel buldum.
Teşekkür ederim.
9.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha önce giyilmiş olması beni bir yere kadar ilgilendiriyor. Ama ben kombinleme biçimine bakıyorum. Oradaki gördüğüm fotoğraftan aslında daha iyi kombinlemişsin ama kendinden ne kattın benim için daha önemli. Burada stilleriniz yarışıyor ya, kostümcüden almış olmak benim için çok büyük problem. Ben bir tek aranızda 10, bir tane 10 verdim, onu da Tuğba'ya verdim. O kendi dikmiş ve A'dan Z'ye doğru yapmıştı. Fotoğrafa baktığında. Senin gidip kostüm, çünkü senin çantan da kiralık, ayakkabın da kiralık, kemerin de kiralık, değil mi?
Hı hı. Bunları aldım.
Hatırlıyorum,
Ne
Ama
hatırlıyorum,
aldın?
kiralık alınıyor
hatırlıyorum.
Bunları aldım.
ayakkabı, çanta.
Tamam ama her şeyini almış. Hani kendinden hiçbir şey katmamış, hiçbir uyarlama yok.
Her şey almış. Ama yapılıyor, öyle alınıyor.
Ama tamam da hani kendinden de bir şey katsın.
Kendinden de saçını katmış.
Ama bunu kendim beğendim. Bunları da kendim beğendim.
Herhalde kendin beğeneceksin hayatım, burada annen mi yarışıyor?
Hayır.
Ben saçını makyajını yetersiz buldum bu tamlama için. Ama hayatım en son çıktın, orada 3 dakika eğileceksin, bir krepe yapacaksın, kabartacaksın, bitti.
Söndü Hakan Bey. Tamam, özür dilerim.
Özür dileyecek bir durum yok. Bana ne, puanından gidiyor. Özür dileyerek puan geri gelmiyor.
7.
Teşekkür ederim.
<sighs> Melike hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hatırlıyorum Tuğçe'nin giydiği zaman biz hepimiz de çok beğendik. Yüksek puanları verdik hatta. Ama o da ilk yapmış bunu ve kostümcüyle kiraladı. O zaman da bizim için çok fazla büyük bir şey olmuyordu kostüm kiralamaya. Ama şu anda artık o kadar çatı yükseldi ki, o kadar gördük, geçtik, beraber her şey, yani bu gala geceleri 60'lar, 70'ler, 80'ler artık hakikaten hata yapmamalısınız. Ve başka bir yarışmacı sonra Gizem giymiş. Yani giymemelisin bunları. Yani başka birisi giydin, yani sonra araştırmalısın çünkü aynı kostümcüye gidiyorsunuz ve aynı mağazadan giyiniyorsunuz, onu biliyorum.
Evet, haberim yoktu. Hı hı.
Orada mutlaka bunu alıştırmalısın yani. Yani neden söylemediler bilmiyorum. Onların hatta ne olduğunu bilmiyorum ama ben puan kıracağım ondan dolayı.
Hı hı.
Normal şartları 8 verirdim, şimdi 7 veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.